yirmi dört ekranlarından yeniden merhabalar. Nur Köşker ben. Reel Ekonomi ile karşınızdayız. Bu kez ekonomideki en sıcak gelişmelere bakacağız hep birlikte. Tüm dünyanın beklediği Ukrayna tahılının ihracını sağlayacak tahıl koridoru anlaşmasının imzaları bugün İstanbul'da atılıyor. Önemli bir gelişme. Bununla ilgili detayları da ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama öncesinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Haziran ayına ilişkin kurulan kapanan şirket istatistiklerini açıkladı. Buna göre geçtiğimiz ay on üç bin üç yüz doksan altı yeni şirket kuruldu. Ekonomideki canlılığın göstergesi kurulan şirket sayısındaki artış önceki aya göre yüzde kırk bir virgül dokuz olarak kayıtlara geçti. Haziran'da on üç bin üç yüz doksan altı şirket kurulurken kapanan şirket sayısı ise iki bin altı yüz kırk oldu. Haziran'da tüm illerde şirket kuruluşu gerçekleşirken İstanbul yüzde kırk iki virgül ikilik payla ilk sırada yer aldı. Öte yandan geçen ay kurulan iki bin iki yüz yirmi sekiz yabancı ortak sermayeli şirketin yüz elli üçü Rus ve yüz kırk yedisi İran, İran ortaklığı oldu. Şimdi piyasalara gideceğiz. Piyasalarda neler etkiliydi hatırlayalım. Dün beklenen önemli kararlar vardı. İçeride Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyorduk. Merkez Bankası'nın pas geçmesi bekleniyordu. Nitekim beklentilere paralel Merkez Bankası faizde değişikliğe gitmedi. Avrupa Merkez Bankası ise yine aynı şekilde beklentilere paralel faizde artışa gitti ve elli baz puan faiz artışı yaptı. Peki sonrasında neler olup bitti piyasalara? Hadi hemen dönelim rakamlara. Borsa İstanbul artıda iki bin beş yüz otuz altı puandan işlem görüyor. yüzde bir virgül sıfır birlik artışla. Döviz cephesine bakalım şimdi de. Dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar T L paritesi kaçta? on yedi virgül yetmiş altıdan işlem görüyor. Artıda yüzde sıfır virgül yirmi altılık bir artış var dolar T L paritesinde. Euro T L paritesi tam tersi eksi de on sekiz virgül sıfır üçten işlem görüyor. yüzde sıfır virgül elli yedilik azalışla. Gelsin altın cephesi. Onsla başlayalım. Ons altın bin yedi yüz yirmi dört dolardan işlem görüyor. Artıda yüzde sıfır virgül otuz birlik bir artış var. Cumhuriyet altı bin yedi yüz yirmi sekizden, çeyrek bin altı yüz dokuzdan ve gram altınsa dokuz yüz seksen dört liradan işlem görüyor diyelim. Petrole bakalım. Brent petrol yüz üç dolardan işlem görüyor. Eksi de yüzde sıfır virgül yirmi üçlük azalış var. Son olarak da tahvile bakacağız. Tahvilde yirmi iki virgül yetmiş ikiden işlem görüyor. Eksi de yüzde bir virgül yetmiş yedilik azalışla diyelim ve detayları almak için de yayın konuğumuza gidelim. Yatırım danışmanı Eda Karadağ bizimle. Eda Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Neler olup bitiyor piyasalarda?
Evet, bu hafta yoğun bir hafta oldu. Merkez bankalarının kararlarıyla Bırakıyoruz. Japonya olsun, Türkiye olsun birçok ülke merkez faiz kararını takip ettik. Aralarında en önemlisi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Dün geldi karar ve beklentilerin üzerinde elli baz puanlık bir faiz artışına gitti E C B ve sonrasında gelen açıklamalar da çok iyimser değildi. Yani E C B bile piyasadaki risklere vurgu yaparken bir taraftan çekimser kalıyor. Yani bundan sonraki yol haritasına yönelik net bir sinyal veremedi. Verilere bağlı olarak hareket edeceklerini ifade etti. Özellikle enflasyon tarafına vurgu yaptı bu anlamda. Ama bundan sonraki dönemde özellikle yılın kalanında her toplantıda faiz artışı beklentisini çok da güçlendirmedi.
Hı hı.
Yani F E D kadar şahin değildi. Sonuçta bir tarafta ekonomide durgunluk beklentisi daha yüksek Avrupa tarafında, bir diğer tarafta da enerji krizi var. Dolayısıyla bu iki risk karşısında Avrupa hani çok güçlü bir ifadede bulunamadı. Şahin bir E C B olarak yorumlanmadı. Ee, bakalım bundan sonraki süreçte de toplantılara bağlı olarak beklentiler değişiklik gösterecektir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
İçeride de zaten bizim, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı öncesinde. Onda herhangi bir sürpriz yoktu.
Evet.
Beklentiler doğrultusunda politika faizini yüzde on dört seviyesinde sabit bıraktı. Yani biz dün biraz E C B kaynaklı dışarıda sınırlı da olsa bir etki gördük ama yurt içi piyasalarda çok ciddi bir volatilite olmadığını gözlemledik. Özellikle Borsa İstanbul'da hafta başından bu yana iyimserlik korunuyor.
Hı hı.
Gerek yüksek enflasyon etkisi, gerek ikinci çeyrek finansal sonuçlarına yönelik beklentiler şimdilik Borsa İstanbul'un en azından iki bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde hareketini korumasını sağladı. Tabii ki kritik noktalardayız. Yani iki bin beş yüz puanların üzerini konuşuyoruz. Benim az önce bahsettiğim ana destek noktamız iki bin dört yüzlerden geçiyor. Yani dolayısıyla önümüzdeki haftada F E D haftası olacak.
Hı hı.
Fed'in faiz kararını takip ediyor olacağız. Yani biraz daha oynaklığın yüksek olabileceği bir hafta olacağını düşünüyorum F E D kaynaklı. Yani Borsa İstanbul'da da gerek F E D'den, e, dolayı volatilite artabilir. Bir tarafta da tabii ki finansal sonuçlara yönelik beklentiler devreye girdiği için hisse bazlı, sektörel bazlı ayrışmalar da yine borsa üzerinde oynaklık yaratabilir düşüncesindeyim.
Hı hı. Peki gelelim altına. Bir yıllık aranın ardından bin altı yüz bandını gördü tekrar. Önümüzdeki süreçte ne bekliyoruz? Bir alım fırsatı diyebilir miyiz bu seviyeler için? Yoksa ilerleyen günlerde sert yükselişler gelecek mi ons tarafında ve içeriye yansımalar neler olacak?
Şimdi ons tarafında zaten sizinle de daha önceki yayınlarda ele alıyorduk. Yatay ve kararsız seyirler daha fazlaydı.
Evet.
Bu hareketini aşağı yönde kırarak tabii ki tepkisini biraz daha hızlandırmış oldu. bin yedi yüz doların altına doğru tepkiler de geldi. Şimdilik hani bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde tutunmayı sürdürüyor. Orada bin altı yüz yetmiş beş bence önemli bir destek noktası. Yani buradan da bunu belirtmek isterim. Olası önümüzdeki dönemde bin yedi yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesini yatırımcılar takip edebilir. Çünkü bu destek noktasının altında güçlü kapanışlar oluşmadığı müddetçe bin altı yüz yetmiş beşin hani buralardan tepki alımları gelebilir düşüncesindeyim. Şimdi küresel tarafta dolar güçleniyor. Dolayısıyla bu durumda emtiaları baskılıyor, altını baskılıyor ve altın da yükselişinde zorlanıyor. E bir taraf, bir tarafta da resesyon kaygıları var aslında. Yani hem Fed'in şahinleşiyor olması hem resesyon ihtimalleri derken altının da kafası karıştı. O yüzden bu tarz kısa vadeli oynaklıkların devam edebileceğini düşünüyorum. Orta ve uzun vadede sanki biraz daha yukarı yönde tepkiler e, baskın kalacak gibi gözüküyor. Biraz beklentiler de yavaş yavaş piyasada bu yönde. Ama tabii ki bu durum önümüzdeki süreçte değişiklik de gösterebilir. Sadece kısa vade için çok güçlü bir beklentim yok ons tarafı için.
Hı hı.
Gram altında da yani an itibariyle spot piyasada dokuz yüz seksen liraları konuşuyoruz. Şimdi vadeli piyasaya bakıyorum. Ağustos vadeli, Ekim vadeli fiyatlara. Onlarda bin yirmi liralar, bin yüz liralar konuşuluyor. Dolayısıyla vadeli de bakıldığında bu fiyatlamaya yani yukarı yönde bir eğim beklentisi var. Dolayısıyla gram altın yatırımcısı mevcutta pozisyon korumalarına devam edebilirler. Onstaki zayıflama, onstaki düşüşler evet gram altın da aşağı yönde baskılıyor ama kuru unutmamak lazım. Kur tarafında hala net bir yönden bahsedemiyoruz. on yedi liraların üzerinde seyirler devam ediyor.
Hı hı.
Hani bu da tabii ki gram altının düşüşünü bir nebze de olsa zorlaştırıyor, dengelenmesini sağlıyor diyelim.
Evet.
Hani gram altında da dokuz yüz seksen liraların altına doğru olası düşüşler belki yeni pozisyonlanmalar açısından uygun olabilir.
Peki sert bir yükseliş bekliyor musunuz? Minimal de olsa o küreseldeki güçlenmeden etkilenecek özellikle dolar T L paritesi ama bizi çok korkutan, ürküten senaryolar gündemde mi dolar ve euro için?
Yani kurlar tarafı için net bir seviye vermek bence çok zor. Çünkü hem içeriden hem de dışarıdan kaynaklı birçok risk var. Dolayısıyla kurlarda da oynaklığın devam ettiğini gözlemliyoruz. İşte Merkez Bankası, B D D K, Hazine ve Maliye Bakanlığı makro ihtiyati tedbirler kapsamında yeni önlemler açıkladı.
Evet.
Açıklamaya da devam edeceklerini ifade ediyorlar. Ama geldiğimiz noktada bu önlemlerin artık eskisi kadar etkili olmadığını da gözlemlemekteyiz. Çünkü dışarıda güçlenen bir e, dolar var. Dolar endeksinin yukarı yönde hareketi zaman zaman kurlar cephesini, özellikle gelişmekte olan ülke kurlarını baskılıyor. Dolayısıyla kurlarda da geri çekilmeler sınırlı kalıyor. Yani ben bu süreçte oynaklığın devam edebileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki haftaya dikkat çekelim çünkü Fed var. Fed'den gelecek bir mesaj, şahinleşme konusundaki bir ileri e, adımı e, haliyle doların da güçlenmesine neden olabilir ve burada kurlar üzerinde etkisini görebiliriz.
Hı hı.
Peki, yatırım danışmanı Eda Karadağ değerlendirmelerini aktardı. Eda Hanım, teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sırada küresel ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
The groups that are going to put pressure on.
Avrupa'nın lider ekonomisi Almanya'dan Rus gazı için uyarı geldi. Rusya'dan gaz sevkiyatının dondurulmasının olası iç siyasi sonuçları olacağına dikkat çeken Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, gaz alınmaması durumunda Ukrayna'ya hiçbir şekilde destek vermeyeceklerini belirtti. Enerji krizi nedeniyle halk ayaklanmalarıyla meşgul olacaklarını söyledi.
I, uh, I
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch yayımladığı analizde resesyon endişelerinin artan kredi zorluklarını pekiştirdiğine dikkat çekti. Küresel kredilerde görünümün bozulmaya devam ettiğini belirten kuruluş, Rusya'dan Avrupa'ya gaz akışının tamamen veya ciddi şekilde durmasının yakın vadeli en büyük potansiyel riskler arasında yer aldığını vurguladı.
all the way to being
Amerikan elektrikli otomobil üreticisi Tesla ikinci çeyrek bilançosunu açıkladı. Şirketin geliri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk iki artarken kar artış hızı ise yavaşladı. Tesla'nın net karı yılın ilk çeyreğine kıyasla yaklaşık yüzde otuz azaldı. Tesla küresel çapta iki yüz elli dört bin altı yüz doksan beş aracınsa teslimatını gerçekleştirdi.
same robot is able to.
Çin'de gayrimenkul sektöründe başlayan krizin etkileri devam ediyor. Ülke genelinde kırk banka iflas ettiğini duyurdu. Mevduatları on sekiz Nisan'dan beri dondurulan mudiler paralarını çekmek için bankalara akın ederken çıkan arbede nedeniyle güvenlik güçleri tanklarla bankaları korumaya aldı.
Bu arada Avrupa enerji çıkmazına sorun e, çözüm ararken Avrupa, Rusya'dan Avrupa'ya günlük iletilen doğal gaz miktarı son dört yılın en düşük seviyesine geriledi. Moskova'dan Avrupa'ya günlük dört yüz ile beş yüz milyon metreküp arasında değişen miktarlarda sağlanan doğalgaz akışı Temmuz başı itibarıyla yüz milyon metreküpün altına indi. Tabii bu da Avrupa için ciddi bir kriz anlamına geliyor ve Avrupa'nın geçen yıl tükettiği doğalgazın yaklaşık yüzde kırkını Rusya'dan ithal ettiğini de belirtelim ve devam edelim haberlerimizle. Avro bu yıl dolar karşısında yüzde on değer kaybederken akıllara gelen sorulardan biri de Avrupa Merkez Bankası'nın avroya müdahale edip etmeyeceği ve konuyla ilgili de Goldman Sachs yeni bir e, analiz yayınladı. Goldman Sachs'a göre Avrupa Merkez Bankası'nın döviz piyasasına doğrudan bir müdahaleye yönelme olasılığı düşük. Bankanın odaklanması gereken konuların başındaysa enflasyondaki yükseliş, enerji tedarikine yönelik riskler ve İtalya gibi ülkelerin tahvil piyasalarındaki kötüleşme var. Goldman Sachs, Japon yenine yönelik değerlendirmelere de yer verdiği analizinde yenin değer kaybetmeyi sürdürmesi halinde Japon hükümetinin bu yönde bir adım atması için potansiyeli bulunduğunu öne sürdü.
iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde seyahate on iki nokta iki milyar lira harcandı. TÜİK'in verilerine göre Ocak-Mart döneminde seyahat harcamaları geçen yıla oranla yüzde yüz, yüz, yüzde yüz virgül dört artarken seyahat başına yapılan ortalama harcama ise bin üç yüz seksen üç lira oldu ve harcamalardaki en büyük payda yüzde otuz üç virgül yedi ile ulaştırmadı.
Türkiye'de seyahat harcamaları yüzde yüz virgül dört arttı. Turizme üç ayda on iki nokta bir milyar lira harcandı. yedi milyon üç yüz kırk dört bin kişi seyahate çıktı. TÜİK, iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrek hane halkı yurt içi turizm araştırması sonuçlarını açıkladı. Ocak-Mart döneminde seyahatlerin yüzde altı virgül bir oranında arttığı görüldü. Böylece ülke içinde yapılan seyahat sayısı sekiz milyon sekiz yüz on üç bin olarak gerçekleşti. Seyahate çıkanlar altmış yedi milyon beş yüz seksen bir bin geceleme yaparken ortalama geceleme sayısı da yedi virgül yedi oldu. Bu dönemde seyahat başına yapılan ortalama harcama ise bin üç yüz seksen üç lira olarak kayıtlara geçti. on bir nokta beş milyar lirayla seyahat harcamalarının yüzde doksan dört virgül beşini kişisel harcamalar oluşturdu. Yaklaşık altı yüz altmış altı milyon lirayla yüzde beş virgül beşi ise paket tur harcamalarından meydana geldi. İlk çeyrekte harcama türlerine bakıldığında toplam seyahat harcamalarında en fazla payı yüzde otuz üç virgül yedi ile ulaştırma aldı. Ulaştırmayı yüzde yirmi dokuz virgül sekiz ile yeme içme harcamaları, yüzde on bir virgül bir ile de konaklama takip etti. Harcama türlerinin geçen yılın aynı dönemine göre değişim oranları incelendiğinde ise ulaştırmada yüzde yüz yirmi beş virgül dört, yeme içmede yüzde yüz dokuz virgül sekiz, konaklama harcamalarında da yüzde yüz otuz iki virgül dokuzluk artış gerçekleşti. Bu dönemde seyahate çıkanlar elli bir milyon beş yüz elli yedi bin geceleme sayısıyla en çok arkadaş ve akraba evinde kaldı. Konaklama türlerine göre yedi milyon iki yüz on altı bin geceleme sayısıyla kendi evini tercih edenler ikinci sırada yer aldı. Bunu dört milyon beş yüz yetmiş sekiz bin gecelemeyle oteller izledi.
Bu haberimizle birlikte noktalayalım reel ekonomiyi, tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.